Mart kapıdan baktırır, yurt dışında bankaları batırır, Türkiye'de <laughs> Merkez Bankası'nı sıkıştırır. Evet, Mart ayının son haftasına geldik. Yurt dışında bankalar birer birer batmaya devam ederken ya da batmanın eşiğine gelirken ve uluslararası finans yöneticileri, siyasetçiler kara kara düşünürken Türkiye'de de ekonomi yönetimi doları bir kuruş arttırmamak için daha neler yapabiliriz, nasıl sermaye kontrolü metotları uygulayabiliriz derdinde. Evet, Mart'ın son haftasına girerken içeride neler olacak, piyasalarda neler bekleyebiliriz? Bunları ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Mart ayı gerçekten zor bir aydır genelde. Yalnız vergi ayı olma, vergi ödeme ayı olması dışında piyasaların biraz yılın ilk çeyreğinin tamamlanması sebebiyle kasıldığı, değerlendirmeye çalışıldığı bir aydır. Ama haftanın ikinci, üçüncü videosunda detaylı değerlendireceğim gibi gerçekten ilginç bir sıkışmanın eşiğinde. Bankalar birer birer batıyor. Bu kanalın izleyicileri buna hiç şaşırmıyor. Çünkü aylardır bu faizlerdeki artışın, sert artışın ister istemez sistemik sorunlara yol açacağını detaylı adım adım anlattık. Hatta son iki yılda stagflasyon senaryosunun gelişim şeklini bunun üzerine inşa etmiştik. Finans şirketlerinin, global bütün borçlanma kağıtlı sahiplerinin, dünyada özel sektör tahvilleri olsun, bankalar olsun, devletler olsun hepsinin ister istemez ciddi sıkıntılar yaşayacağını, zira borçlanma maliyetlerinin yüzde sıfırlara, birlere, ikilere batıda çok alışıldığını ve aniden dörtler, beşler gündeme geldiği zaman aradaki farkların hiçbir şekilde kolaylıkla yönetilemeyeceğini ve bu farkların da ciddi sorunlar çıkaracağını anlatmıştık. O ayrı bir konu. Bu tip bir sorun Türkiye'de ne zaman başımıza gelecek? Evet. Mesela Türkiye'deki riskleri hesaplamak çok daha zor. Neden zor? Çünkü Türkiye borç bölü gayri safi milli hasılası global değerlendirmede gayet sakin, iyi gözükmekle beraber bir anda bir bakıyorsunuz ki bir altın borçlanmasına gidilmiş. Bu konuda geçmişte eleştirimizi yapmıştık. Hazinenin altın borçlanma rakamı bakın yüz yetmiş altı tona kadar çıkmış. Evet, yüz yetmiş altı ton. Bunu basit faize vurulduğu zaman E beş yüz yedinin Twitter'da yayınladığı rakamlara göre bakıyorum. Burada yüzde yetmiş bir basit faize denk geliyor. Yani hazine şu anda yüzde yetmiş bir ile borçlanıyor. Şu anda faizleri Merkez Bankası biliyorsunuz sekizlere indirmiş durumda. Yani şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu? Evet, gerçekten niye yüzde sekiz? Evet, yüzde yetmiş bire denk geldi çünkü hem ons bazında altının yükselişinin riskini alıyorsunuz hem de üstüne bir de doların yükselişini, duble bir zarar riski. Hatta daha bu yolun başı, biliyorsunuz global altınla ilgili beklentilerim çok daha yukarıda. Bu altın borçları başımıza daha büyük dertler olacak. Bu arada yüz yetmiş altı ton hazinenin kasasında var mı? elli ton kadar altın var. Dolayısıyla oradan ekstra bir zararı otomatik olarak yazıyor. O bir ayrı konu. Ama asıl bomba biliyorsunuz ülkede yine hesaplanamayan başka bir risk. K K M riski, kur korumalı mevduat. Yine vatandaş seçime giderken ya bu işten başka türlü korunamayacağım, bankalardan da Çok büyük baskı var. Durmadan telefonlar geliyor. Bir öneriler üretiyor. Yüksek döviz tevdiat hesabını dövizi verirsen yüksek faizlerle bozduruyorlar. O zaman ben biraz dövizimi yatırayım da kendimi koruyayım kafasıyla durmadan kur korumalı mevduata yatırmaya devam ediyor ve kur korumalı mevduattaki miktar bir trilyon altı yüz otuz dokuz milyar liraya ulaştı. Yani yaklaşık seksen altı milyar dolar şu anki verilerle. Evet, yanlış duymadınız. Böyle bir rakamın içerisindeyiz ve bu da hesaplanamayan aslında sistemde çok büyük bir yük olarak duracak ki dolar devalüe etmeye mecbur kalacak. Merkez Bankası çok yakında. Neden bunu sürekli söylüyoruz? Çünkü getirdiği uygulamalar o kadar sert uygulamalar ki en son kurumsal müşterilerin yurt dışı transferlerinde E F T'lerinde yüzde beş vergi alınması, yüzde beş masraf alınması uygulamasını getirdi. Bunların hepsi döviz fiyatının üzerine eklenerek gider. Bakın bu tip uygulamalar ister istemez, yani sermaye kontrolünü sertleştirdiğiniz uygulamalar size daha çok maliyet artışı olarak her zaman döner. Bir noktada bu K K M olsun, ülkenin döviz sıkıntısı olsun, her ay verdiği inanılmaz yüksek dış ticaret açığı olsun. Bunların hepsi birikiyor ve ya kur seçimden sonra düşer çıkar filan tartışılmaz bile. Kurun düşme ihtimalini tamamen ortadan kaldıran bir olgu bu. Türkiye gırtlağına kadar, boğazına, hatta boyunun üstüne kadar döviz borçlusu konuma geldi aslında, ama örtülü ama örtüsüz. O açıdan ülkeye girebilecek dövizlerin hesabıyla dövizin düşeceği mantığı, tekrar tekrar söylüyorum, pek mümkün değil. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey bir an önce şu kur faiz dengesini doğru bir dengeye oturtmak. Faizi bastırdıysanız kuru serbest bırakacaktınız. İkisini birden bastırdığınız zaman ikisinin birden maalesef patlaması sonucunu yaşamak zorunda kalacağız yakın zamanda. Lafı çok uzatmayalım. Hemen rakamlara şöyle bir göz atalım. Dolar T L on sekiz altmış beş artık trend takip seviyemiz. Yavaş yavaş izin verdiler. on dokuzların üzerine oturmaya başladı. Haftayı on dokuz sıfır altı sıfır yedi bölgesinde kapattı. Bunun önü gitgide açılıyor. Uygulamalar sertleştikçe beklentiler yukarı doğru güncellenmeye başlayacak. Dolayısıyla benim biliyorsunuz o yirmi üç kırk altıdaki Fibo, ilk Fibo hedefi çok uzakta değil. İlk harekette zaten oraya bir şekilde ulaşacağız. Ama asıl olması gereken büyük ihtimalle bu hareketin bir otuz üç hedefine doğru hedefe gitmesi ve daha sonra eğer bir finansman bulunursa orada sakinleşmesi şeklinde olacak. Umuyorum yanılırım, başka bir finansman bulunur, başka bir ekonomide formüller bulunur ama ekonomi basit bir bilimdir. Bu kadar komplike düşünmeye gerek yok. Matematik ve psikoloji iyi okursanız davranışların nasıl değişeceğini ve davranışsal finansı da iyi bilirseniz aslında o kadar zor bir şey değil ama bu kanalda aylardır anlatmaya çalıştığımız şeyler uyulmadıkça riskler arttı arttı. Şimdi matematiğe ihanetin bedelini ödemeye çok yaklaştık. Gram altın, evet gram altında biliyorsunuz tarihi zirveleri test ettik. Biraz geri çekildik bu hafta ons bacağındaki gelişmelerden sonra tekrar kafayı yukarı kaldırdık ve haftayı bin iki yüz on seviyesinde kapattık. Özellikle gram gümüş birazdan değerlendireceğim. O çok daha verimli bir hafta geçirdi ama ons bacağında ben fazla bir sıkıntı görmüyorum artık. Gitgide değişen Bir dinamik var. Orada haftanın üçüncü videosunda detaylı anlatacağız. Şimdi bin yüz seksen beş artık trend takipçimiz. bin yüz seksen beş üzerinde kaldığı sürece gram altında trendin yukarı olduğunu teknik olarak da söyleyebiliriz. Gram altın bence hala portföy sepetlerinde uygun bir yatırım olmaya devam edecek. Ben de bu hafta sepetime fiziki gümüş, fon gümüş, gram altın şeklinde eklemeler yaptım. Özellikle portföy sepetimin içerisinde bunlar beni koruyacak enstrümanlar olarak görüyorum önümüzdeki dönemde. Gram altındaki hedefleri biliyorsunuz ekranda. O hedeflere doğru hareketin kaçırılmaz şekilde adım adım ilerleyeceğini, kısa, orta ve uzun vadede adım adım o hedeflere doğru ilerlemesini bekliyorum. Gram gümüşte trend takip seviyemiz on üç seksen dört. Orada da bir değişiklik yok. Kademeli olarak hedeflere doğru gidiyoruz. Bu hafta kuvvetlendi. Yukarı doğru hareket gerçekleşti. on dörtlerin üzerinde oturduk. E, yurt dışındaki hareketin altın gümüş rasyosunun gümüşün lehine gelişmeye başlayacağını anlatmıştık geçen hafta. Bu hafta o performansı gördük gümüşte. Bunun arkasının da önümüzdeki haftalarda devam etmesi çok muhtemel. O açıdan portföy sepetlerindeki gümüşten büyük ihtimalle birçok ürüne göre daha iyi performans alacağız artık eninde sonunda bu önümüzdeki yakın dönemde. Ve Borsa İstanbul, evet Borsa İstanbul'da beş bin yüz trend takip seviyemiz. Hafta içi bir iki tweetle yolunuza ışık tutmaya çalıştım biliyorsunuz. Ee, yakın takip edenler iyi biliyor. Piyasanın dört bin sekiz yüz yetmiş dört bin dört yüz otuz altı bölgesine inmesini beklediğimi geçen haftaki yayınımda dile getirmiştim. Geri çekilme oldu haftanın başında ama dört bin sekiz yüz doksana değdik ve kalktık. Oralarda taban yaptığını hissettiğim için tweet attım. Yani hedeflere çok yakın. Buralardan tepki alışları gelebilir diye. Ve oralardan da tepki alışları geldi ve sektör olarak da özellikle madencilik sektörü üzerinde durmuştum. O, o sektördeki hisselerde de iyi performanslı dönüşler gerçekleşti haftanın e, ikinci yarısında, özellikle son gününde. Şimdi o tip performanslara baktığımız zaman bunun endeksi taşıyıp taşıyamayacağına tabii ki dikkatli bakacağız. Çünkü hala beş bin yüz trend takip seviyemiz. Bakın oraya değdik ama geçemedik ve aşağı kafayı çevirdik. Şimdi kritik bir yerdeyiz. Aşağıdaki seviyeler hala bu bölgede bir kararsızlık görüyorum. beş bin yüzün üzerindeki günlük kapanış trendi yukarı doğru en azından kuvvetli hızlı bir hareketi yukarı doğru getirebilecek. Ama o kadar kuvvetli bir varlık fonu alımına rağmen her geri çekilmede bir türlü kafayı yukarı kaldırmakta zorlandığını görüyoruz. Özellikle seçimle ilgili belirsizlikler çok fazla tartışma konusu yaratıyor ve oyuncuların yavaş yavaş sistemden dışarı çıktığını görüyoruz. Ama bu yeterli değil. Ben hala borsayla ilgili kötümser değilim ama dört bin sekiz yüz doksanda o geçen haftaki dibin aşağısına gidişler şimdi biraz daha sıkıntılı hale gelir. Çünkü oranın dip olma ihtimalini kaybettirir bize. O açıdan biraz da temkinliyim. Onun için portföy sepetlerindeki hisselere ayırdığım bölümün yarısını şu anda likit tutuyorum. Yarısını hisselerde tutuyorum ama dört bin sekiz yüz doksan aşağısında o pozisyonları da e, sıfırlayabilirim. Çünkü risklerin arttığını göreceğiz ama beş bin yüz yukarı kırılırsa da pozisyon ekleme şeklinde bir trade stratejim olacak önümüzdeki yakın vade için. Biliyorsunuz borsayı uzun vadeli beğeniyorum. Niye? Bu kadar çok paranın basıldığı ortamda eninde sonunda borsadaki iyi şirketler, özellikle enflasyonu fiyatlarına yansıtabilen bir bilançolarında bunu yansıtabilecek şirketler, o sektörler önümüzdeki dönem iyi olacak. Ama sistemdeki toplam risk büyüdükçe orada tabii ki sistemik sorunları aniden fiyatlama ihtimallerini göz önünde de bulunduracağız. Yani yakından beni takip etmeye devam etmenizde fayda var. Çünkü bu tip hareketlerde en azından endeks bazında takip edip sistemde oyundan çıkmamız, bir miktar çıkmamız veya oyuna daha çok dahil olmamız gerektiğini hem tweetlerle hem de kısa videolarla size aktarmaya devam edeceğim. Bu arada bu işleri ben kendim öğrenmek istiyorum. Tıpkı senin gibi anlattığın gibi ben de trade etmek istiyorum diyenler için bu yılki ilk kazana dönüşüm programım bu hafta bu pazartesi online başlıyor. Pazar günü de V I P yüz yüze özel eğitimim başlıyor. Devrim Akyıl web sitemden kaydolabilirsiniz. Ve piyasalara nasıl bakıyoruz, nasıl ilerliyoruz, nasıl trade ediyoruz? Çok profesyonel trader de olabilirsiniz ama mutlaka eksik bir şeyleriniz vardır. Onları da tamamlayabiliriz. Piyasada çok acemisinizdir ama bu konuda yatırım portföy sepetinizi oluşturmanın inceliklerini öğrenmek istiyorsunuz. Bunların hepsini bu eğitimde değerlendiriyoruz ve network'üme dahil olduğunuz zaman uzun süreli birlikteliğimizde her türlü sorunuzu uzun vadede yanıtlamaya devam ediyorum. Evet, bu haftayı da böyle tamamlayalım. Çok zorlu ve dikkatli olmamız gereken günlerden geçiyoruz. Bu ortamda yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı günler diliyorum.